Girizgahımızı yapıp.
Tabii ki. Tabii ki.
Evet. Kıymetli katılımcılarımız merhabalar. Kıymetli hocam tekrardan merhabalar. Davetimizi kabul ettiğiniz için bu arada tekrardan çok teşekkür ederiz vaktinizi ayırdığınız için. Ee, İstanbul Gelişim Meslek Yüksekokulu Tercih ve Tanıtım Günleri kapsamında bildiğiniz üzere bir canlı yayın serisi düzenliyoruz ve canlı yayın serilerimize de keza devam ediyoruz.
Sağ olun.
Ee, bugün saat on birde bir canlı yayınımız vardı. Şimdi bugünün ikinci canlı yayınında sizlerle birlikteyiz. Finans, Bankacılık ve Sigorta Bölümü Başkanı, öğretim görevlisi Serdar ORHAN hocamız ile birlikte bugün Bankacılık ve Sigortacılık programımıza dair merak edilen soruları yanıtlıyor olacağız. Hocamız bize Bankacılık ve Sigortacılık Programı hakkında bilgilendirmelerde bulunacak. Tekrardan çok teşekkür ederiz hocam katıldığınız için.
Ne demek?
Bankacılık ve Sigortacılık programımızın amacı, hedefi nedir? İstanbul Gelişim Meslek Yüksekokulu'nda Bankacılık ve Sigortacılık programını üniversite adayı gençlerimiz neden tercih etmeliler? Bu hususta bu soruyla başlayabilir miyiz acaba?
Tabii ki hocam, tabii ki. Ee, tek bir cümleyle amacını ifade etmem gerekirse e, programımızın bankacılık ve sigortacılık alanlarına alanlarının ihtiyaç duyduğu nitelikli personel yetiştirmek.
Hı hı.
Amacımız bu. E, hedefimiz ise bu amaç doğrultusunda öğrencilerimize bankacılık ve sigortacılık alanlarına ait e, bilgiler vermek ve iki yıl içerisinde verdiğimiz o bu bilgileri e, yaz stajıyla uygulamalı hale getirmek ve e, kendilerine deneyim kazandırmak.
Hı hı.
E, neden bankacılık ve sigortacılık kısmına gelirsek eğer, ona şöyle bir açıklama yapacağım. E, yaklaşık on sekiz yıl önce bu mesleğe adım attım. O zaman e, bankacılık bölümü ayrı, sigortacılık bölümü ayrıydı hocam.
Hı hı.
Yani öğrenci ya bankacılık programını seçiyordu ya sigortacılık programını seçiyordu.
Hı hı. Hı hı.
İkisinden birini tercih etmesi lazımdı. Fakat şu an e, bankacılık, sigortacılık programından mezun olan arkadaşlar aslında iki farklı alandan mezun olmuş gibi bir durum söz konusu. Hatta ben diyorum ki iki alanda değil, siz dört alandan mezunsunuz. Çünkü bizim programımızın ismi bankacılık, sigortacılık. Bölümümüzün ismi Finans Bankacılık Sigortacılık diye geçmekte. Ki finans sektörünün iki en önemli ayağı olan bankacılık, sigortacılık e, alandan zaten öğrencimiz mezun olacak. O konu hakkında bilgiler alacak. Aynı zamanda biz finans noktasında öğrencilerimize eğitim veriyoruz ve aynı zamanda muhasebe alanında da eğitim veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu programı okuyan arkadaşların e, kariyer noktasında, iş noktasında herhangi bir sıkıntısı söz konusu olmuyor hocam.
Hı hı.
O yüzden bankacılık, sigortacılık iş anlamında, kariyer anlamında e, seçilesi bir program diyorum ben.
E, bu arada hazır iş anlamında, kariyer anlamında derken e, hemen sıradaki sorumuza geçelim hocam isterseniz.
Tabii.
E, bankacılık ve sigortacılık programının e, kariyer olanakları neler? Buradan mezun olan öğrencilerimiz nerelerde, hangi birimlerde, departmanlarda çalışabiliyorlar? E, bu hususta da bilgilendirebilir misiniz bizleri?
Tabii ki hocam. Dediğim gibi dört farklı alan olduğunu ifade ettim. İlk önce bankacı, bankacılık kısmından başlayacağım.
Hı hı.
E, bankaların genel müdürlüğü, bölge müdürlüğü, e, şubeler, çağrı merkezleri noktasında iş imkanı, kariyer imkanı bulunabilir.
Hı hı. Hı hı.
Evet, bizim programımız iki yıllık. Genel müdürlük, belki bölge müdürlüğü ya da şubeler e, zormuş gibi gözükebilir ama şunu çok iyi biliyorum ki staj yapıldığı zaman, staj yapan genel müdürlükte ya da bölge müdürlüğünde staj yapan arkadaşlarımın bir kısmı orada kalıyor. Ben bir de şu konuda çağrı merkezi noktasında açıklama yapacağım. Çünkü çok sıkıntı çekiyoruz Zeynep Hocam. Diyorum ki bu programı seçen öğrencilere ya da seçmeyi düşünen öğrencilere ya da seçen öğrencilere bankacılıkta kariyer yapan kimler? İşte arkadaşlarım ben, ben diyor. Peki diyorum mezun olur olmaz sizlere şu şubede, gişede iş bulsam çalışır mısınız? Herkes tabii ki çalışırız hocam, bankacılıkta kariyer yapmak istiyoruz. Peki çağrı merkezinde yapmayı düşünür müsünüz? Dediğim zaman hocam nedense böyle hmm, çağrı merkezi mi gibi bir durum söz konusu oluyor. Bunu biz kıramıyoruz. Oysa ki şubelerin gişesinde yapılan işlemle çağrı merkezinde yapılan işlem arasında ben bir fark görmüyorum. Yok zaten. Orada da müşteri var. Telefon ucunda da bir müşteri durumu söz konusu. Birisinde yüzde, diğeri telefonun ucunda. Şu an bildiğiniz üzere bankacılık, telefon bankacılığı, işte internet bankacılığı gibi bölündü. Yani şu, zaten şubede yapılan işler azaldı. Ve pandemiden sonra e, birçok firma, bu sadece e, finans sektörü değil, home office çalışıyor. Yani çalıştıkları yerden e, çağrı merkezi pozisyonunda e, bulunabilir. Ve iş ilanlarına bakıldığı zaman özellikle bankacılık noktasında böyle part part gidiyorum. Arkadaşlarımız çağrı merkezinde kariyer yapabilir. Burada zannediliyor ki yani ben çağrı merkezine girersem orada kariyer olmaz. Hayır, orada kariyer olur. İki yıl, üç yıl çalışıp da çağrı merkezi yöneticisi olan öğrencilerimi biliyorum çünkü. Orada da bir yönetici durumu söz konusu. Çünkü e, gün içerisinde yapılan çağrıları, alınan çağrıları, geri dönüş yapılan çağrı bir raporu tutulmakta. Bunu yöneticiler yapmakta. Toparlamak gerekirse bankada genel müdürlük, bölge müdürlüklü, şubede ve özellikle bizim için ön lisanstan mezun olan arkadaşların ilk adımı için bankaların çağrı merkezi bulunmaz bir fırsat olarak ben yorumluyorum. Ve bu konuda biraz önce de vurguladım, yine altını çiziyorum. İş noktasında hiçbir sıkıntı yaşamıyorlar. Yeter ki mailleri olsun, istekleri olsun. Sigorta kısmına geldiğim zaman ise yine aynı şekilde aslında bankayla ilişkili olarak şöyle ki sigorta şirketlerin genel müdürlüğü, bölge müdürlükleri veya sigorta acentelerinde iş bulma imkanı, karar yapma imkanları söz konusu. E, sigortacılık bizim ülkemizde artık böyle ismi yavaş yavaş ya da sektörel anlamda yavaş yavaş e, anlam, anlam kazanan bir alan olmaya başladı. İşte deprem olduğu zaman D A S K anlamında, kaza oluyor, kasko poliçesi anlamında, pandemi oldu, özel sağlık sigortası noktasında e, sigortacılık sektörü ben hani keşfedilmemiş bir alan olarak, sektör olarak ben tanımlıyorum. En azından bizim ülkemiz için söylüyorum bunu. Ve e, sigorta acentesi açma noktasında öğrencilerimiz bu imkana sahip.
E, ön lisans düzeyinden mezun olup S G E M sınavı diye adlandırılan sınavda e, ilgili sınavı geçip belge alıp iki yılda üzerinde sigorta acentesinde çalışan arkadaşlarımız acente açabilir. Yani meşakkatli bir yol söz konusu değil burada. Yeter ki orada tabii bir portföy durumu söz konusu. Portföylerini oluşturduktan sonra hiçbir sorun yaşanmamakta. E, banka, sigorta, finans dedik. Finansta da öğrencilerimiz hem staj noktasında da olabilir, hem kariyer noktasında herhangi bir şirketi, bu tekstil firması da olabilir, bir işte eğitim sektörü de olabilir. Bunların finans ya da muhasebe departmanlarında e, çalışabilir. Ki şu an bizim üniversitemizde mali işler, mali idari işler bölümünde e, birçok arkadaşımız çalışıyor. E, bankacılık ve sigortacılık bölümünden mezun olup, ben üzerine basa basa bunu vurguluyorum. E, ne iş noktasında ne kariyer noktasında sıkıntı yaşamıyoruz. Yeter ki siz finans mı, banka mı, sigorta mı, muhasebe mi kısmında kendinizi tanımanız e, ve ona göre yöneliminizi çizmeniz.
İstihdam noktasında epey bir olanak var anladığım kadarıyla. Hem farklı bir yerde, yani bir e, kurum altında, kurum çatısı altında da çalışılabilir ya da belirli bir süre zarfını geçirdikten sonra bizzat kendi işinin patronu da olabiliyorlar aslında.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle hocam. Aynen öyle. Yeter ki fırsatları değerlendirsin arkadaşlar.
Peki hocam, bankacılık ve sigortacılık e, programında ne tür dersler veriliyor? Uygulamalı dersler mi ağırlıklı oluyor, teorik dersler mi ağırlıklı oluyor?
Hı?
Derslerimiz hakkında bize bilgilendirmede bulunabilir misiniz?
Tabii ki. E, bizim derslerimiz teorik şeklinde ilerlemekte. E, biraz önce hedeflerinden bahsederken e, bankacılık ve sigortacılık temel bilgileri verilir dedik. Evet, bankacılık, sigortacılık bizim yani programımızın ismi ve onunla ilgili temel bilgiler veriliyor. Ama onun yanı sıra bizim alanımızla ilgili, ilişkili olan farklı müfredatlarımız da var. Banka işlemleri evet, sigorta işlemleri evet ama bunun yanı sıra sermaye piyasası, finansal kurumlar, dış ticaret kambiyo, bireysel emeklilik, muhasebenin türleri gibi farklı e, derslerimiz de mevcut. Dediğim gibi bunlar da zaten teorik olarak işlenmekte hocam.
Yani multidisipliner bir müfredat var aslında.
Yapıya sahip.
Yani çok yönlü e, gelişim için e, farklı e, belki de programların dersi gibi gözüken ama aslında öğrencilerin yetkinliğini geliştirmeyi sağlayan çeşitli ders içerikleri var bu alanda.
Evet. Müfredatımız geniş hocam. Seçmeli ders olsun, alan dışı seçmelerimiz olsun.
Hı hı.
E, farklı ve e, çeşitli seçmeli derslerimiz mevcut.
E, peki hocam, bankacılık ve sigortacılık programının düzenlediği aktiviteler, sosyal etkinlikler oluyor mu? Oluyor mu? Oluyor ise şayet ne tür etkinlikler oluyor?
Biz program hocalarımız olarak, programda yer alan e, tüm hocalarım diyebilir, e, sektörle iç içe, sürekli ilişki halindeyiz. E, biz e, yıl içerisinde sektör temsilcilerini üniversitemizde ağırlayıp e, öğrencilerimizle e, karşılaştırıyoruz, onlarla görüştürüyoruz. E, ne gibi bir geçen sene yaptık, e, Duygu hocamız, e, program başkanımız sağ olsun, keza aynı şekilde Hidayet hocamız, Mustafa Kerem Bey hocamız, o konuda çok birbirimize yardım ediyoruz. E, banka müdürü olabilir, e, olabilir derken geldi, e, finans müdürü, e, olsun ya da bir sigorta acentesi sahibi gelerek öğrencilerimize hem sektör anlamında hem onların kafasına takılan soru işaretlerini giderme noktasında soru cevap şeklinde e, güzel bir aktivitelerimiz söz konusu. Aynı zamanda e, bizim e, gezilerimiz de oluyor. Borsa İstanbul gibi ya da bir e, sigorta acentesi gezimiz gibi dış gezilerimiz de mevcut hocam.
Peki hocam, e, programımızdaki derslerde e, fiziki olanaklar neler? Mesela nasıl ortamlarda ders işleniyor?
Hocam bizim e, müfredatımız teorik olduğu için sınıf ortamında bizim genel itibariyle e, eğitimlerimiz olmakta.
Hı hı.
Hani böyle bir aşçılık gibi bir uygulama kısmı olmadığı için genel itibariyle sınıf ortamında eğitimlerimiz sürmekte.
Akıllı tahtalar mesela.
E, onlar zaten olmazsa olmaz. Biliyorsunuz pandemi olduktan sonra e, akıllı tahtalarla tabii ki eğitimimizi sürdürmekteyiz hocam.
<laughs> Hı hı. Yani gayet teknik donanım anlamında da sınıflarımız e, bu noktada geliştirilmiş.
Mutlaka, mutlaka. Evet.
Okey hocam. Peki e, bankacılık ve sigortacılık programını tercih etmeyi düşünen e, ya da düşünmesi muhtemel adaylarımızın sahip olması gereken nitelikler, vasıflar sizce neler olmalı?
Hocam programımız bankacılık, sigortacılık ve bizim ilk muhatabımız banka olsun, sigorta olsun insan. İnsan olduğu için yani iletişimi kuvvetli olacak. Aynı zamanda e, güncel bilgileri takip etmesi gerekecek. Çünkü banka ve sigorta, finans olsun, muhasebe olsun, mevzuat noktasında sürekli bir hareket halinde.
Hı hı.
Bu mevzuat noktasında hareket halinde olduğu için gündemi takip etmesi gerekecek. Aynı zamanda e, yoğun tempolu bir sektör aslında. Yani banka, sigorta, muhasebe hareketli, enerjik işte, e, arkadaşlar bizim ihtiyacımız olmakta. Dediğim gibi özellikle ilk başta iletişim kuvvetli diyebilirim ben hocam.
Yani bu noktada e, sadece mesleki anlamda değil, aynı zamanda kişisel gelişim, daha doğrusu kişiler arası iletişim noktasında da gelişmiş olması gerekiyor.
Kesinlikle. Mutlaka mutlaka biraz önce çağrı merkezinden bahsettik. Çağrı merkezi e, bizler yaşıyoruz, görüyoruz, bizler de müşteri oluyoruz.
Hı hı hı.
Sorunlu müşteri olabiliyor. E, değil mi?
Evet.
Bunları karşılama noktasında e, sakin, e, krizi yönetebilecek e, bir karakteri, bir e, iletişim gücüne sahip olmamız gerekecek.
Doğru hocam. Peki e, programımızın yatay geçiş, dikey geçiş olanakları mümkün müdür? E, varsa nasıldır? Bu konuda da bilgilendirebilir misiniz?
Hocam yatay geçişte öğrencilerimiz biz her dönem, güz dönemi olsun, bahar döneminde olsun, e, farklı alanlardan ya da şehir, farklı şehirlerden gelen öğrencileri ağırlıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, öğrencilerimiz gelmekte. Yatay geçiş için e, şöyle ifade edeyim. E, birinci sınıfın güz döneminde e, merkezi e, Ö S Y M puanıyla geçiş yapılmakta.
Hı hı.
E, kendi programımız aslında diğer programlar da keza aynı şekilde işleyiş bu yönde. Ya da birinci sınıfın sonunda GANO, o dersten ortalaması diye adlandırdığımız ortalamayla ve Ö S Y M e, puanıyla birlikte geçiş yapabilir. Yatay geçiş, yani kendi programımıza öğrencilerimize davet ediyoruz bu arada.
Hı hı.
E, D G S kısmına geldiğimiz zaman bildiğiniz üzere D G S e, ön lisans düzeyde okuyan arkadaşlarımızın eğitimlerini lisansa tamamlamaları için e, oluşturulan bir sınav diyebiliriz. Ö S Y M tarafından yapılmakta. İkinci sınıfın sonunda e, arkadaşlarımız bu bahsettiğimiz sınava girerekten e, ön lisansı lisansa tamamlayabilir. E, parantez içerisinde üniversitemizin bu konuda öğrencilerimize tanıdığı e, fırsatlar var. Örneğin ücretsiz D G S kursu gibi. Ya da öğrencimiz mezun olduğu sene e, eğer ücretli bir programa geçiş yaptığı takdirde biz direkt öğrencilerimize yüzde elli burs vermekteyiz. E, hem D G S kurs anlamında hem sonraki aşama noktasında öğrencilerimize ziyadesiyle e, kolaylık sağlıyoruz hocam.
Yani aslında hani ön lisanstan mezun olduktan sonrası yollar ayrıldı gibi bir şey yok. Halen e, bizim ailemizin bir parçası oluyorlar aslında, değil mi hocam?
E, kesinlikle. Aynen öyle hocam, aklıma geldi şimdi siz öyle ifade kullanınca. E, biraz önce sigorta acentesini kurmaktan bahsettik.
Evet.
Öğrencilerimiz e, mezun olduktan sonra sigorta acentesi kurdukları zaman ofis malzemeleri üniversitemiz tarafından temin edilmekte. Sizin dediğiniz gibi bağımızı koparmıyoruz aslında. Sonraki aşamada iletişim devam etmekte hocam.
Bir de yabancı dil açısından da e, imkanlar vardı hocam bildiğim kadarıyla. Örneğin yabancı dil kursu veriyor meslek yüksekokulumuz öğrencilerine ücretsiz bir şekilde. Aynı zamanda e, genel olarak üniversitemiz bünyesinde belirli bir puanı e, karşılamanız halinde kurs masraflarınızı da üniversitemiz karşılıyordu. E, böyle bir bilgim var.
Yeter ki hocam diyoruz D G S kursu anlamında, İngilizce kursu anlamında yeter ki öğrencilerimiz gayret etsinler, bizden talep etsinler.
Hı hı.
Bizim kapılarımız hep onlara açık zaten bildiğiniz üzere.
Peki hocam çap ve yan dal olanaklarından da bahsedebilir misiniz?
Çap hocam, çift anadal programı e, bazı kıstasları var tabii ki. Birinci sınıfın sonunda öğrencinin e, ortalaması iki doksan olduğu zaman ve ve e, sınıf içerisinde ilk yüzde yirmiye e, ulaştığı zaman çapın ön şartını ulaşmış oluyor. Bu dakikadan sonra öğrenci artık kendisine çap yapacağı, çift anadal yapacağı program seçmeye düşüyor. E, bu kendi M Y o düzeyimizde de olabilir ya da sağlıkta da olabilir. Örneğin hani biraz daha ilişkili olarak düşündüğüm zaman dış ticarette arkadaşlarımız çap yapabilir. Birinci sınıfı okudu, ilgili şartları karşıladı, çapa başvurdu. Tabii çapta da belli bir kontenjanımız olacak. O da not ortalamasına göre sıralanacak. Dış ticarete başvurdu. Hem bankacılık hem dış ticaret. Bankacılıkta ikinci sınıf okurken dış ticaret programında birinci sınıf olacak. Aynı zamanda e, ortak derslerimiz varsa onlardan muaf olacak. Alttan, üstten, yaz okulundan ders alarak belki iki yıl içerisinde e, iki farklı alandan diplomaya sahip olmuş olacak. Ya da üçüncü sınıfa sarkmış olsa bile ücretsiz bir şekilde, altını bunu vurgulayalım, ücretsiz bir şekilde e, dediğimiz gibi dış ticaret diplomasına sahip olacak. Bu da ücretsiz olması öğrencilerimiz için yine bulunmaz bir nimet diyebilirim hocam.
Kesinlikle katılıyorum hocam. Ee, peki Erasmus imkanı var mıdır programımızın?
Bizim üniversitemizin biliyorsunuz Erasmus birimi var ve üniversitemizin Erasmus birimi her bölümle ilgili farklı üniversitelerle anlaşmaları mevcut.
Hı hı.
Orada da kıstasımız var. Oradaki kıstasımız galiba iki yirmi kıstası var. Birinci sınıfın sonunda ön lisans için söylüyorum. iki yirmiye ulaştığı zaman öğrencimiz ve Erasmus birimimizin yapmış olduğu sınavdan geçerli notu aldığı zaman biz onları yolcu ediyoruz. Ama hep diyorum ya hocam, yeter ki istesinler, yeter ki talep etsinler.
Doğru.
Üniversitemizin o konuda öğrencilerimize her zaman kolaylıkları ve imkanları kendilerine sunuyoruz zaten biz hocam.
Vallahi hocam çok yalın bir dille, çok güzel özetleyerek aslında kafamızdaki soru işaretlerini gidermiş oldunuz. Gerçekten emeğinize, dilinize, deneyiminize sağlık.
Çok sağ olun.
Ee, peki programımız hakkında eklemek istediğiniz farklı bir husus var mıdır? Veyahut da e, üniversite e, adayı olan öğrencilerimize bir öneriniz var mıdır? Şimdi malumunuz tercih ve tanıtım alanında da zaten şu anda danışmanlık hizmeti vermeye bir yandan devam ediyorsunuz hocam.
Evet hocam.
E, zaten onlara elinizden geldiğince destek olmaya çalışıyorsunuz ama öneri babında e, söyleyeceğiniz bir şey var mıdır?
Hocam dediğiniz gibi tercih merkezindeyiz. Birçok arkadaş e, geliyor, bölümle ilgili bilgi almak istiyor.
Hı hı.
E, bizim üniversitemizin birçok programı lisans düzeyinde olsun, ön lisans içinde müracaatlarımız olacaktır. Akredite edilmiş programlarımız mevcut. E, ben şöyle diyorum, üniversitemizin en eski hocası olarak üniversitemizin aslında en büyük şansı hocaları diyorum. Bizim hocalarımız gerçekten çok samimiyetimle söylüyorum, içten söylüyorum, dört dörtlük hocalara sahibiz. Üniversitemizin en büyük şansı hocalarımız. Öğrenciler geldiği zaman buradaki hoca arkadaşlarımız yardımcı oluyor. E, farklı farklı velilerden duyuyoruz. Hocaların iletişimden dolayı bu üniversiteyi tercih edeceğiz diyorlar. E, ben e, tercih yapan arkadaşlara, yapacak olan arkadaşlar şimdiden kolaylıklar diliyorum. İnşallah onlarla karşılaşacağız. Şimdiden yeni bir e, yeni eğitim öğretim yılı için e, e, hayırlı olmasını diyor, diliyorum. Umarım keyifli, verimli bir yıl geçiririz. E, ben size de ayrıyeten çok teşekkür etmek istiyorum. Bize böyle bir imkan tanıdığınız için sağ olun. E, teşekkür ediyorum hocam. Sağ olun.
Estağfurullah hocam, sizlerin kıymetli katkılarıyla bu canlı yayınlar bir anlam kazanıyor.
Teşekkür ederim.
Ee, o yüzden çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
O halde müsaadenizle canlı yayınımızın e, burada sonuna e, geliyoruz. Hocam, e, çok teşekkür ediyoruz hocam.
Peki hocam. Tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum hocam. Sağ olun hocam.
Çok çok sağ olun.
Hoşça kalın.
Tekrardan kıymetli vaktinizi ayırdığınız için. E, katılımcılarımıza da tekrardan çok teşekkür ederiz e, katıldıkları için. Çok sağ olun hocam.
Görüşmek üzere hocam. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere hocam. Hoşça kalın.